Mardin mutfağından büryan pilavı. Yarım kilo dana kuşbaşı, yarım kilo tavuk göğsü, üç adet patates, üç adet patlıcan, dört su bardağı basmati pirinç, sekiz su bardağı sıcak su, bir su bardağı soyulmuş badem, sıvı yağ, büryan baharatı, karabiber ve tuz. Sebzeleri kızartmak için iki su bardağı sıvı yağ. Büryan pilavı için yarım kilo kırmızı et, yarım kilo beyaz e, tavuk etimiz var. E, dana etini düdüklüye koyuyoruz.
Düdüklüye atıyoruz. Biraz da tuz serpeceğim ben ona.
Serp bebeğim. Ondan sonra tavuk etini de normal tencereye koyuyoruz. O çabuk pişer.
Evet, o normalde çabuk piştiği için. Hatta hemen suyumuzu alalım.
Ceylan'ım bence bunu aşağı verelim.
Kaşık alayım ben.
Çünkü şimdi kızartmaya bize şey kalmayacak. Çok su koymuyorum.
Bu iyi. Tamam, çünkü bunların suyunu da kullanacağım pilava ayrıca zaten, evet, dökmeyeceğiz.
Öyle mi? Tamam.
Süzgeçten geçirip kullanacağız.
Şöyle on beş dakika falan Ceylan.
yirmi dakika tam lokum gibi olur o.
Gel bebeğim. Teşekkürler.
Şunu da verelim. Bana lazım olacak.
Önce bu etleri çıkaralım aradan ki aklımız kalmasın.
Evet, kızartmamızı rahatça yapalım. Ben tavayı getireyim, kızartma tavasını.
Bu da iyi. Beyaz eti, kırmızı eti, kızarmış küp küp patlıcanı, patatesi, sonra da pilavını yapacağız. Karıştıracağız.
Karıştıracağız, harmanlayacağız özel baharatıyla birlikte.
Muhteşem bir, bayağı bir bir şeyli pilavı olacak. Yağını da koyayım ben, o çabuk olur.
Evet. Çok zengin bir pilav bu da.
Evet.
Ee, yanına hiçbir şey gerektirmeden sadece güzel bir salata, yenilebilecek bir yemek.
Daha ne olsun yanına, değil mi?
Şöyle.
Sen eşinin işi dolayısıyla Ankara'dasın, değil mi?
Evet, eşimin işi dolayısıyla yedi yıl önce Ankara'ya yerleştik.
Mardin'e müthiş aşık birisin. Hani geldiğinden beri onu görüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Oranın yemeklerini tanıtmak çok istiyorsun.
Aynen.
Gittiğin yerde Ankara'da da e, evet bunu yaşıyorsun.
Devam ettiriyorum zaten ben onu. Ee, yemeğimizin lezzetini fark ettikleri zaman ve çok yoğun bir talep geldi. Yemeklerini yapmalısın diye. Önce eşim izin vermedi açıkçası. Sonra onu bir iki kere çaktırmadan yaptım. Çok mutlu olduğumu <laughs> görünce ne yapıyorsan yap dedi. Şimdilik de en büyük hayalim kendime ait bir mutfağımın olması.
Önce patatesi mi kızartacaksın, patlıcanı mı? Hani önce yağ bozulmaz mı?
Fark etmiyor. Ee, yok, bozulmuyor ama şey yapabiliriz. Önce patatesleri kavurabiliriz, ne olur ne olmaz çünkü mevsim patlıcanı değil ya.
Şimdi aynen şöyle yapalım bunu.
Tamam. Bismillah. Dikkat edelim.
Herkes patates, patlıcan koyuyor mu?
Evet, olmazsa olmazlarından biridir.
Hı.
Ee, Mardin yemekleri yapıyorum. Ankara'da yaşıyorum ama e, baharatıma kadar Mardin'den getirtiyorum.
Bize de getirdin.
Bulgurum. Onlarsız olmuyor çünkü.
Hı hı.
Madem yapıyoruz orijinal olsun diye.
Aynen.
Sıvı yağ kullanacağım.
Şuradan al sen istediğin kadar koy.
Tamam. Öyle yapayım.
Sen buna Yasemin pirinç de diyorlar.
Yasemin pirinci kokulu olur. Bu basmati.
Aa, öyle mi?
Bu Yasemin pirinci değil. Bu basmati pirinci. Öncelerde Türkiye'de bulmakta yok.
Bak ben de bütün uzunları aynı zannediyordum.
Biz Türkiye'de bulmakta çok zorlanıyorduk ilk başlarda.
Hmm.
Hep yurt dışından getirtiyorduk. Ama şimdi artık burada da çok sık yapıldığı için Ankara'da bile bulabiliyorum.
Doğu Beyazıt'ta falan da galiba değil mi Volkan böyle kullanıyorlardı.
Ee, bulabiliyoruz artık.
Hmm.
Yani çok kullanıldığı fark edilince demek ki.
Bardak vereyim. Dur istersen şöyle üç dört bardak çok ideal bizim tencere için.
Tamam. Dört bardak yapalım o zaman.
Hı hı. Ben de su koyacağım kettle'a.
Tamam. Bir de bu pirincin bir özelliği daha var. İçinde nişastası yok. Kalorisiz.
Ha. Ondan yıkamadın mesela.
Ondan yıkamadım. Hiç şey çıkmıyor. Bulanık bir su çıkmıyor.
Pirinci yıkar, yıkarız ya böyle iyice nişastası gitsin diye.
Evet, nişastası gitsin. Bunda nişasta yok.
Ceylan be, şu tavuğumuzu da aşağı götürsen çok rahatlayacağız bize.
Dört.
Hadi gel.
Tamam.
Gel. Gel endamın yürüsün bebeğim.
Pirincimi de bırakıyorum. Normal pirinç pilavı yaptığımız gibi dörde dört yapacağız.
Teşekkürler.
dört su bardağı da, şey sekiz su bardağı da su kullanacağız buna.
Hı hı.
Ver tatlım.
Ne enteresan, basmati pirinci ne yıkadık ne e, haşladık önceden.
Aynen. Sadece biraz yağ da kavuracağız.
Patateslerini alalım mı?
Tamam, ben de bunun suyunu koyacağım. Yalnız bu biraz yağlı gibi gözüküyor değil. Çünkü etlerimiz tamamen yağsız olduğu için birbirini tamamlayacak o öyle.
Ne kadar mesela yağ koydun dört bardağa?
dört bardağı göz kararıyla tavanın dibi ıslanacak kadar koydum.
Şöyle bir yarım bardak koydun o zaman.
Evet. Hı hı. Yani tamamen ıslanmış olacak. Altı.
Herkes mi iki etle yapıyor?
Evet.
Volkan sen de öyle mi biliyorsun?
Bunun zaten en büyük özelliği iki et ve o baharatın kullanılması.
Bak Volkan Mardinli o öyle bilmiyor mesela.
Altı.
Gördün mü? Herkese göre değişiyor bazı şeyler.
Ee, şimdi genel olarak yaptığımızda bu özelliği ama her evin kendine özgü bir e, yemek çeşidi vardır, kültürü vardır. Kimi o baharatı yemez, bu baharatı yer.
Diye.
Biraz da tuz atıyoruz.
Evet.
Tamam. Geçen sene biz bu yemeği okuldaki tüm öğretmenlere yaptık. Bu arada söylemişken Pir Sultan Abdal İlköğretim Okulu'ndaki tüm velilere, öğretmen arkadaşlarıma, e, idareye ve okul aile birliğine selam söylüyorum buradan.
Heh. Hı hı. Neşe kaynağıdır bence.
<laughs> Ay, çok teşekkür ederim.
Ha, vallahi enerjisi çok iyi.
Canım.
Şunu alalım buraya.
Şöyle koy. Heh, Hilal abla dur seni de görelim gel. Ayşe ablamız biliyorsunuz annesi rahatsızlandığı için e, memleketine gitmek zorunda kaldı.
Alayım mı?
Çok şükür yoğun bakımdan çıkmış, gayet keyfi yerindeymiş. Çok sevindim. E, Hilal abla da İsmet amcanın kızı. Bize hemen yardıma geldi.
Yedek.
Hakkını helal et vallahi.
<laughs> Olsun, gene gelirim her zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi bakalım. Teşekkür
Bir de
Teşekkür ederiz.
ederiz.
tadına bakarız.
Sağ ol. Aynen.
Geçmiş olsun size tekrar. Sağ olun.
Şimdi iki eti de böyle bir çevirteceksin, kavuracaksın.
Tavayı alabilirsin. Evet tatlım, aynen öyle yapacağım.
Kuzu eti yakışır buna bence. Kuzu etiyle de yapılabilir.
Kuzu eti yakışır ama e, çok ağır olmaması adına iki et karışık ya.
Ha.
Dana biraz kuzuya göre daha hafif bir et çünkü yağ az olduğu için. Ben Ankara'da tanıştım dana etiyle.
Öyle mi?
Tabii bizde dana eti çok fazla bilinen, tüketilen <laughs> bir et değil.
Hı hı.
Biz kuzucuyuz çünkü.
Öbür tavayı da verir misin?
Kuzu ve oğlak. Ankara'ya ilk geldiğimizde çok komik bir maceramız var bununla ilgili. Kasap arıyoruz. Neyse bulduk bir kasap. Gittim diyorum ki bana oğlak eti verir misiniz? Adam böyle baktı bana.
Hı.
Abla siz nereden geldiniz dedi. Kendimi <laughs> tuhaf hissettim. Uzaydan falan gelmedim dedim. Mardin'de abla burada oğlak eti nerede bulacaksın dedi. Yok burada diye. Ondan sonra alıştık artık tabii.
Şunu şuraya alayım.
İlk beş yıl boyunca etim sürekli Mardin'den geldi. Kullanamadık Ankara'daki eti. Sonra bir değil iki değil olunca alıştık.
Nasıl bir yemek değil mi? Ocaklar yetmedi yani gerçekten.
Programda olduğumuz için bu kadar çok hızlandırdık aslında. Hepsi aynı yerde yapılabiliyor.
Değil mi? Evet.
Evet.
Şimdi şş,
Kullandığımız kızartma yağından bir kepçe alabilir miyim? Hani tadı girsin.
olur.
Ondan bir kepçe kullanacağım.
Ne yapalım? Tavaları oraya götürüp oradan al gel.
Olur öyle.
<laughs> Ne istiyorsa o olacak konuğum, değil mi?
<laughs> Şöyle gelelim. Gel.
Gel şekerim.
Alayım şu kaşığını şöyle.
Al bakalım.
Aslında şöyle daha kolay olur.
Tamam.
Şöyle. Tamam.
Kızartmanın da yağ tadı geçsin istedin.
Aynen aynen.
Evet. <laughs> Koşturmalı koşturmalı pilavımız.
Onları koyalım. Pilavıma bir bakayım ben şöyle. Oh, da güzel görünüyor.
Şimdi bunlar bir döndükten sonra artık hepsini birleştireceğiz.
Döndükten sonra e, hepsi bitmiş olacak.
Temiz bir bez alabilir miyim Nursel'im? Çünkü şurada vardı galiba. Programı izlemekten görüyorum. Şunun üstüne kapatalım.
Şunu alalım buradan. Şöyle masaya götürelim bence.
Etlerin ne kadar güzel kızardığını e, fark etmiş olmalısınız.
Evet. Birazcık da bademi var. Bir bardak kadar mı?
Bir bardak kadar o da göz kararıyla biraz daha.
Şöyle.
Normal sıvı yağ. Bu yemeğe tereyağı çok ağır gelir.
Sıvı yağ. Çok az koydum çünkü hepsinde biraz yağ var.
Hep de biraz biraz yağ var çünkü. Şu kaşığımı alayım.
Tamam, artık neredeyse hepsi birleşme aşamasında.
Bir, evet, birleşme aşamasına geldi.
Kırmızı eti kapatıyorum.
Evet, onu kapatabiliriz.
Bademi kapatıyorum.
Evet.
Senin beyaz etin de tamam galiba.
O da tamam.
Hadi şekerim yap şovunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı malzeme bir pilavda birleşecek.
Tamam. Evet, şimdi şunu da buraya bırakayım. Büryan baharatı diye bilinir.
Bu yani değil mi? Hı.
Ha bu e, bir sürü karışımdan oluşan bir baharat.
Bunda yeni bahar var.
Yeni bahar var, tarçın var, karabiber var, kimyon var.
Tarçın var. Evet. Kendi zevkinize göre e, baharatlandırın.
Şuraya az bir tuz. Tatlandırabiliriz ama mutlaka hafif de olsa bir tarçın tadının gelmesi lazım.
Evet.
Onu eksik etmeyelim.
Ne koydun? Karabiber mi? Tuz mu?
Karabiber alacağım. Tuz koydum azıcık. Şimdi baharatını koydum.
Neresindensin Mardin'in?
Midyatlıyım. Hı hı.
Midyat.
Midyat, Dargeçit ilçesinde.
Biraz da karabiber. E, karışık baharatından pilavın burada.
Pilavımı alacağım. Tamam. Boşaltır mıyız tatlım buraya ters olduğu gibi?
Nasıl tel tel yapmışsın?
Böyle.
Böyle.
Öyle.
Biz de böyle.
<laughs> Şunu tam bir davet yemeği.
Karıştırmayacaksın, ortasına mı koyacaksın?
Ortasına koyacağım. Bir görüntü oluşsun önce.
Hmm.
Şöyle. Şimdi Kıtıraha'ya geçiyoruz.
Geçelim. Vallahi pilavımız çok havalı oldu. Onun yerine